Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.
Ne güzel bir gün öyle değil mi Arda'cığım?
Evet Ceren, çok güzel.
Dört bacaklı tahtadan, eksik olmaz sofradan.
Iy, tahtadan bir şey yemem ben.
Bizim soframızda dört bacaklı tahtadan bir şey olmaz ki.
Hmm. Tahta, dört bacaklı. Sofralardan eksik olmayan bir şey. Hmm. Hı, bilmiyorum ki nedir.
Tahtadan yapılmış bir, tahtadan yapılmış bir, tahtadan...
Tahtadan yapılmış bir ne? Buldum galiba.
<laughs> Böyle sessizce tekrarlayınca buluyorum sandım.
<laughs> Of Arda. Hı? Ne yapıyorsun Arda?
Bugün yerimde duramıyorum. Koşup oynayacağım. Çok formdayım.
Hadi aşağı inelim. Ne dersin?
Bu iyi bir fikir. Teşekkür ederim Ceren. Beni kurtardın.
Arda gel, şuna bir bak.
Bütün gün yerinden hiç ayrılmayan ve konuşmayan çocuk rekorlar kitabına girdi.
Ne güzel.
Anne!
Anne!
Hı? Ben de gazeteyi arıyordum çocuklar. Teşekkür ederim. Hmm. Şimdi söyleyin bakalım ne oldu? Bu telaşınız niye?
Rekorların bir kitabı mı var?
O da nereden çıktı?
Gazeteye bak.
<laughs> Evet çocuklar. Kimsenin yapamadığı şeyleri yapan kişilerin isimleri bu kitapta yazar.
Dün mahalle maçında on bir gol attım. Keşke rekorculara haber verseydik.
Konuşmadan ve kımıldamadan durma rekoru çok zor değil mi anne?
<laughs> Evet kızım, hem de çok zor.
Bu rekoru ben de kırabilirim. Daha uzun süre dayanabilirim.
Öyle değil mi Arda?
Hı hı. Evet. Anne şimdi gitmem gerekiyor. Görüşürüz.
Nereye gitti? Odasına mı?
Bilmem, galiba.
Hmm. On harfli bir böcek ismi.
Anne, cevabı buldum.
Hı?
Ateş böceği.
Ateş böceği. Hah, oldu. Tam uydu. Aferin sana kızım. Nereden aklına geldi?
Hı? Bildiğim tek böcek ismi o. En çok merak ettiğim böcek de o.
Hmm. Doğru, şimdi hatırladım. Hatta kampta sen uyurken Arda ateş böcekleri görmüştü de seni uyandırmadı diye üzülmüştün.
Hı hı.
<laughs> Hmm. Hadi bulmacamıza devam edelim benim bilgili kızım.
Arda, ne yapıyorsun burada? Anladım. <laughs> Sen rekor kırmaya çalışıyorsun. Dünyanın en dayanıklı ikizi benim ikizim. <laughs> Ne de güzel bir gün değil mi Arda? İnsanın canı koşup oynamak, hareket etmek istiyor.
Hı? Hı, hı, hı.
Hı? Ne oldu Arda? Canın konuşmak mı istedi? Konuş öyleyse dinliyorum. <laughs> Aa, sen çok terlemişsin öyle. Dur, sana mendil getireyim.
Topumu geri atar mısınız lütfen? Beni duyuyor musunuz? Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Dört bacaklı tahtadan, eksik olmaz sofradan. Acaba araba mı? Ama o tekerlekli. Hem sofrada ne işi var? Neyse. Sen de iyi düşün Arda. Hı, al bakalım. Demek acıktın. Dur yardım edeyim.
Hı? Iy, domatesten başka bir şey bulamadın mı? Neyse, görüşürüz rekorcu Arda. Ben içeri gidiyorum.
Bizim Arda biraz daha dayanırsa yeni rekorun sahibi olacak. Ne harika çocuk ama.
Hı hı. Rekoru kırabileceğine hiç inanmamıştım. Ama yanılmışım. Çok az kaldı. Umarım dayanabilir.
Dayanır kızım, merak etme.
Ateş böcekleri! Ateş böcekleri! Ateş böcekleri! Ateş böcekleri! <laughs> Bunu kaçırmana dayanamazdım canım kardeşim. Hmm, karnım acıktı.
<laughs> Yavaş otur oğlum. Sandalyenin bacakları kırılabilir.
Arda, lokmanı yutup benimle gelir misin? Hemen döneriz baba, söz.
Tamam kızım, ben de fotoğraf makinesini hazırlayayım. Güzel akşamın güzel bir fotoğrafı olsun.
Buldun mu?
Evet. Dört bacaklı tahtadan, eksik olmaz sofradan. Bilmecenin cevabı sandalye. Sandalye.
Ben hep yiyecekleri düşündüm. Sandalye hiç aklıma gelmemişti. Bugün bir rekor kırmaya çok yaklaştım.
Ama bana ateş böceklerini haber vermeyi seçtin.
İyi ki de öyle yapmışım.
<laughs> Güç.
Kuvvet. Eş anlamlılar.
Bu küçük filde ilginç bir şey var sanki.
Hmm.
Ormana gitmek istiyor ama çekiniyor gibi.
Belki de yeterince güçlü değildir.
Evet, kuvvetli olmadığı için gidemiyor olabilir.
Güçlü, kuvvetli. İkisi de aynı anlamda.
Ormana gitmek istiyorum ama yeterince güçlü değilim. Keşke çok kuvvetli olsam da ormana gidebilsem.
Ben çok ufak bir filim, güçlü olmak isterim. Yemek yiyip bol uyuyup büyümeyi dilerim. Güç kazanmak isterim, her zaman çalışırım. Kuvvetli olayım ki sağlıklı yaşayayım. Güç kazanmak isterim, her zaman çalışırım. Kuvvetli olayım ki sağlıklı yaşayayım. Kuvvetlenirsem eğer babamlara benzerim. Koca koca adımlarla ormanları gezerim. Güç kazanmak isterim, her zaman çalışırım. Kuvvetli olayım ki sağlıklı yaşayayım. Sağlıklı yaşayayım. Doing.
Böyle devam ederse çok güçlü bir fil olacak. <laughs>
Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.